Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun, her şey istediğiniz gibi olsun diliyorum sevgili dostlarım. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumumuzda neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin, kanalıma abone olup zil bildirimlerini tümünü işaretlerseniz ve videomu izledikten sonra videomu beğenerek beni gerçekten desteklemiş olursunuz sevgili dostlarım. Neyse haliniz o çıksın falınızı diliyorum güzel insanlar. Dileğinizi tutun, niyetinizi edin, açıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim siz de görün bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Devlet kapısında bir işiniz var mı arkadaşlar? Bu işiniz gerçekleşiyor sizin. Yani az kalmış, böyle oldu olacak gibi arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. İki tane uzun yolculuk yapacaksınız. Biri paradan dolayı, diğeri özel meseleden dolayı. Yani iki tane uzun yolculuğunuz var burada arkadaşlar. İ harfi, S, M harfi. Size çok mutlu bir haber getiriyor. İ, S, M harfi sizi sevindirecek, bayağı mutlu edecek bir haber getiriyor size arkadaşlar. Üç tane göz var. Aynı evde oturan kişi bunlar. Bu üçü de aynı evde oturuyorlar ve sizi çok kıskanıyorlar arkadaşlar. Onu net söyleyeyim. Üç kişi bunlar. Sizi aynı evde, aynı ailede üç kişi çok kıskanıyor. otuz üç otuz dört yaşlarında bir bayan var arkadaşlar. Bu bayan az kalmış hedefine ulaşmasına, hayaline ulaşmasına çok az kalmış. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Şanslısınız, kısmetlisiniz arkadaşlar. Bir o kadar da böyle bir bereketlisiniz. Yani çok özel bir döneme gireceksiniz. Şanslı, kısmetli, bereketli. Aynı anda böyle bir döneme gireceksiniz güzel dostlarım. Bakın arkadaşlar, Ağustos ayının sonundayız arkadaşlar. Eylül ayının sonunda çok özel, e, güzel bir şeye imza atıyorsunuz arkadaşlar. Eylül ayının sonunda güzel dostlarım. Sizin üst katınızda oturan biriyle ufak bir tartışma yaşadınız mı? Ya da yaşayacaksınız aynı binada. Artık zaten eski komşuculuk yok arkadaşlar. Yani şimdi kimse kimsenin artık e, suratına da bakmıyor. O yüzden kimseye de güvenmeyin derim dostlarım.
Bir çırpıda birini silip atacaksınız arkadaşlar. Yani en sevdiğiniz, değer verdiğiniz kişiyi bir çırpıda silip atıyorsunuz. Çünkü size zararı dokunacak. Yalanları dokunacak. Size bunu silip atacaksınız güzel dostlarım. Dileğinizle alakalı çok önemli bir adım atıyorsunuz arkadaşlar. Yani dileğinize çok az kalmış. Çok önemli bir adım atıyorsunuz dostlarım. Siz iş yerinde bir çalışma yapacaksınız arkadaşlar. Bu çalışma çok beğenilecek. Yani bayağı böyle bir beğeneceğiniz, e, ya sizin de karşı tarafın da beğeneceği çok güzel bir çalışma yapılıyor arkadaşlar. Yarım kalan işiniz var. Bunu tamamlıyorsunuz. üç gün, üç hafta ya da üç ay içerisinde yarım kalan işinizi cuk diye tamamlıyorsunuz dostlarım. Kıyıya doğru yaklaşan bir sandal görüyorum arkadaşlar. Yani bu sandal size doğru yaklaşıyor. Yani kıyıya doğru gelmiş, size doğru yaklaşan bir sandal var arkadaşlar. Derdinizi, tasanızı silip atıyorsunuz dostlarım. Ne derdiniz, ne tasanız varsa bunu alıp götürüyorsunuz ve silip atıyorsunuz arkadaşlar. Bir kuş misali rahatlıyorsunuz dostlarım. Yani rahatlamanıza çok az kalmış. Bir kuş misali bir rahat nefes alacaksınız. Yani özgürlüğünüze kavuşacaksınız dostlarım. Biri hatasının farkına varıp gelip sizden özür dileyecek. Bu kişi size çok hatalar yapmış, çok oyunlar oynamış. Gelip bir şey olmamış gibi de gelip de sizden özür dileyecek yani öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar burada inatla hayata tutunmaya çalışan biri var. Çok güzel bir şekilde hayata tutunacak arkadaşlar. Bu siz olursunuz, ailenizden biri olur. E, çok güzel bir şekilde hayata tutunuyor yani onu söyleyeyim size. Birine karşı bakış açınızı değiştiriyorsunuz. İyiyken kötü, kötüyken ya da iyi olacak. Böyle bir bakış açınız değişecek arkadaşlar. Sizin üzerinizde arkadaşlar faydası dokunan biri var. Bu faydası dokunan kişi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, sizden gelip bir şey isteyecek. dört ya da beş hafta içerisinde. Bakalım ne isteyecek. İki konuda siz e, muradınızı eriyorsunuz arkadaşlar. İki konuya değiniyorum bakın. İki konuda çok özel güzel bir şekilde muradınızı eriyorsunuz dostlarım.
Karşınıza çok güzel bir fırsat çıkacak. Bunu iyi değerlendirin derim arkadaşlar. Karşınıza çok özel, e, güzel bir fırsat çıkıyor arkadaşlar. Kör düğüm olmuş bir şeyi çözüyorsunuz. Yani bu normalde kolay kolay kimse çözemez ama kör düğüm olmuş bir şeyi çözüyorsunuz siz arkadaşlar. İlişkisi olmayan, e, yalnız olanlara sesleniyorum. Biriyle aranızda bir başlangıç olacak. Bu tanıdığınız biri dostlarım. Yani az kalmış, yavaş yavaş e, başlangıçlar oluyor. İki konuda adağınız var. E, bunu gerçekleştirin derim dostlarım iki konuda. İlişkinizi bir üst kademeye yavaş yavaş çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Çok az kalmış. İlişkiniz yavaş yavaş adım adım yükseliyor dostlarım. Baktığınız her yerde gözleriniz onu arıyor. Onu o kadar çok o kadar çok özlemişsiniz ki arkadaşlar. Her yerde gözünüz onu arıyor. Onu diyeyim size. Üç tane temiz kalp var. Bu üç tane temiz kalbin aynı anda birleşip size bir sürprizi var arkadaşlar. Üç tane temiz kalbinizin size bir sürprizi var dostlarım. Sizden bir tık önde olan birinin size bir sürprizi var arkadaşlar. Size destek olacak maddi manevi anlamda. Yükseliyorsunuz arkadaşlar. Yani mertebe atlıyorsunuz. Yavaş yavaş adım adım yükseliyorsunuz güzel dostlarım. Bunu hak etmişsiniz. Hak ettiğinizde buluyorsunuz arkadaşlar. Bakalım e, tabakta neler çıkacak dostlarım. Evet. Arkadaşlar iki dileğiniz de gerçekleşiyor, onu söyleyeyim. Bayanlara da söylüyorum, erkeklere de söylüyorum. Hayalinizle ilgili çok önemli bir gelişme yaşayacaksınız. Size tertemiz bembeyaz bir kapı açılıyor. Onu da diyeyim size. Bakın bu da tabağınızın içi. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Derdinize derman oluyor arkadaşlar biri. Yani sizin şu anda derdiniz, sıkıntınız, kafaya taktığınız neyse ona derman olacak biri var arkadaşlar. Yani sizi e, mutsuzken mutlu duruma çıkartacak biri var yani, öyle diyeyim size.
Sağlığınıza daha da bir yatırım yapacaksınız dostlarım. Sağlığınız yavaş yavaş daha da bir iyileşecek arkadaşlar. Yavaş yavaş kendinizi toparlıyorsunuz, kendinizi iyileştiriyorsunuz dostlarım. Birine karşı çabalıyorsunuz, gayret ediyorsunuz ama ne kadar gayret etseniz arkadaşlar bu iş düzelmiyor. Umduğunuz gibi olmuyor. Siz de artık gayret etmeme, uğraşmama kararı alacaksınız. Bence de öyle bir karar alın derim. Birinin üzerinde böyle ayak izleri var arkadaşlar. Siz de o ayak izlerini bulmaya çalışıyorsunuz. Yani yavaş yavaş adım adım bulmaya çalışıyorsunuz. Ve o ayak izlerini de bulacaksınız arkadaşlar. Emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz dostlarım. Yani adım adım yavaş yavaş az kalmış emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. Sizi rahatsız eden biri var mı? Manevi yönden. Bu kişiden e, kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Bu kişi bir daha sizi rahatsız edemeyecek. Onu net söyleyeyim size. Burada büyük bir dolunay çıkmış arkadaşlar. E, bu dolunay size doğru gözüküyor. Yani bu dolunaydan e, faydalanmanıza az kalmış dostlarım. Lüleburgaz'ın L'si, Van'ın V'si, Ankara'nın A'sı. Bu kişiyle çok özel bir görüşme gerçekleştireceksiniz yüz yüze. Maddi manevi konular konuşulacak. Merak ettiğiniz ne şey, neyse hepsini öğreneceksiniz dostlarım. Hüzünlü günleri, kötü günleri arkada bırakıyorsunuz. Yani yavaş yavaş koşturuyorsunuz. Hedefinizi elinizin altına almanıza çok az kalmış arkadaşlar. Kafanızı meşgul eden, böyle zihninizi meşgul eden birkaç kişi var ya da kişiler var. Bunlardan bir an önce bir sıyrılıp kurtulmanız lazım. Çünkü ruhunuzu çok daraltıyorlar. Onu net söyleyeyim size arkadaşlar. Bazı durumlarınız bozuk. Bu durumlarınızı düzeltiyorsunuz arkadaşlar. Bozuk olan durumlarınızı yavaş yavaş adım adım düzeltiyorsunuz. Kendinize yeni bir yol, yeni bir sayfa açıyorsunuz güzel dostlarım. Evet arkadaşlar, genel kahve falı yorumunuzu yaptım. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın güzel dostlarım. Sağ olun, var olun.